Ay niye getirdiniz beni buraya?
Sus kız.
He?
<laughs> Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu lan, ağlayacak mı kız yoksa? <laughs> Gül lan.
Ağlayacak, ağlayacak.
Dinozor kafa. Gül.
Ya beni niye getirdiniz buraya pislikler?
Baban. Sus. Baban bana rüşvet vermedi. Ben de rüşvet olarak kaçırdım seni.
Evet.
<laughs>
Ya
<laughs> Çok komik, çok komik, çok komik.
benim
Ay köpeğim gülsün bari biraz.
köpeğe bak ya. Bulldog mu o?
Sana ne lan?
<laughs>
Gül, gül lan köpek. <laughs>
<laughs> Çok komik, çok komik.
Köpek deyince niye o gülüyor ya?
O da üstüne almıyor.
Çok komik, çok komik.
Ya beni bırakın artık. Ben gitmek istiyorum. Manikürüm pedikürüm var.
Manikürüne pedikürüne başlatma, ben yaparım burada. Bütün elini ayağını kopardığım zaman gerek kalmayacak hiçbirine. <laughs>
<laughs> Çok komik, çok komik, çok komik.
Rapunzel seni. Çık yukarı.
Rapunzel.
Yürü.
Ya yürüyorum tamam.
Temizleyecek yerler var. Yürü.
Ay tamam. Hadi gel. Siz de gelin.
Temizlikçi.
Yürü hadi.
Ben niye geliyorum be? Tövbe yarabbi.
Çabuk.
Aa, şu saçımı yıkayacaktım ben. Nerede yıkayabilirim?
Hayır. Yok sana yıkamak. Pis kal.
Of.
Dinozor kafa.
Hemen odana çık.
Şunun sesini kes.
He.
Ben burada büyü yapacağım.
Sesini kes, ağzını burnunu kırarım.
Habaraba gubaraba. Habaraba gubaraba.
Aha büyü yapıyor, görüyor musun?
Evet görüyorum, manyak bu kadın ya.
Ya bence de biraz manyak da idare et işte ya.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ha, ekmek parası ne yapalım, çalışıyoruz yanında.
Allah sana kolaylık versin.
Eyvallah, gerçekten çok zor yani. Mal rolü yapmam lazım sürekli.
<laughs> Evet ya. Bu gözlükler Ray-Ban mı?
Gözlükler Ray-Ban ya, zorla taktırdı.
Ay belli belli. Ay sen de bir hoşmuşsun ha, kaslar maslar.
Ya var değil mi bir şeyler? Evet aynen, ben de öyle düşünüyorum. Yani şu hareketlere bak bak. Hop, görüyor musun?
Maşallahın var. Bir arkanı dönsene şöyle bir sırt versene bir kas.
Eyvallah ya. Ah, kaslarım. Ah, çok şükür ya.
Ay maşallah maşallah sen de çok iyisin.
İyi değil mi? Güzel.
De hadi ben.
Tamam ama yeter, bir dakika.
Heh.
Geç odana geç.
Odam nerede?
Bak ne bileyim, yürü.
Ben odam nerede?
Gel yürü burada.
Buraya gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz?
Ha yürü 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 yürü, çık burada.
Hadi gittim. Aa burası ne?
Sen burada yaşayacaksın, öyle söyledi. Yani dedi ki bırak dedi, aşağı düşmek istiyorsa düşsün dedi. Kral babası verseydi rüşveti dedi, salardım dedi.
Ya vermedi mi babam?
Yok ya, baban bayağı batıyor. Ülke batıyor, sizin haberiniz yok mu?
Yo bana ne ya, batarsa batsın. Ben saçımla 10 numara 5 yıldızım.
İşte bu yüzden batıyor. Belli oldu. Babanın bütün parası senin manikürüne, pedikürüne gidiyor. Kuaförüne gidiyor. Haberin yok.
Giderse gitsin ya. Ülke bizim değil mi?
Ya ülke sizin de battı artık.
Ah geldi.
Ne konuşuyorsunuz burada?
Cadıcığım yani bunun dertleri de bitmek bilmiyor ya. Kuaför muaför istiyor.
Niye buraya getirdin bu kızı?
Aa, lan nereye gitti bu?
<laughs>
Ben burada hopluyorum zaman zaman.
<laughs> Cadı
Cadıların da eğlenmeye hakkı var.
<laughs> Cadı manyak çıktı.
Oh. Oh.
<laughs> Cadı iyice delirdi.
Hopla kız sen de. Hopla.
Hoplayayım mı?
Eğleneceğiz.
Ay hiç de sevmem.
Hopla.
Ay hop.
Aferin.
Hop.
Hopla. Hop de hoplarken.
Ay hop. Ay. Tamam tamam yeter. Ya yeter.
Tamam. İn aşağı.
İndim.
Güldürmedim.
zıplarken cadıcığım zıplarken böyle boynuzumu tutayım mı? Üstüne otursun.
Ay siz niye zıplıyorsunuz?
Aa, iyi olur aslında.
Ben zıplamayın artık yeter. Ay çok korkuyorum ha.
Seni bak şuradan aşağı sallandırırım ha.
Bakayım. Oo çok da yüksekmiş ha.
Çok yüksek burası.
Vallahi.
Sallanırsın.
Burası evet.
Atla lan. Atla. Boynuz keçili boynuz.
Ah.
Atla aşağıya.
Cadıcığım atlamazsam.
Atla.
Atlamasın korkuyorum.
Şimdi. Dur iteyim.
Hayır.
Allah.
Cadıcığım.
Yürü git.
Aa!
Ay manyak cadı.
Aa!
Seni de böyle sallandırırım ha burada.
Tamam yapma yapma. Ne dersin? Allah.
Cadıcığım. Bungee jumping yapıyorum ben bakın.
Gene uçtuk. Evet. Bu.
<laughs> Siz niye manyaklaştınız?
Boynuzlara dikkat et. Boynuzlar bak birine girecek şimdi.
Evet galiba.
Sizin bu... Ya beni bırak artık gideyim ben cadı. Pis cadı.
Pis cadı mı?
Evet pis cadı.
Sana bir şimdi bir büyü yapayım da sen bir çirkinleş.
Allah.
Habaraba gubaraba habaraba gubaraba. Geliyor bak.
Cadım
Geliyor,
Yapma yapma
yapma yapma boş ver.
özür dile.
yapma yapma. Özür dilerim özür dilerim özür dilerim.
Yazıktır günahtır.
Yapma.
Eğil
Tamam.
Babası zaten fakir kalmış.
ayaklarımı. Sen niye koruyorsun lan onu?
Heh.
Eğil ayaklarımı. Otur.
Ya, tamam tamam. Ben otur. Allah kahretmesin. Oturayım al.
Kokla ayaklarımı. Nasıl kokuyor?
Aa, pf, cadı gibi kokuyor.
Ya
Kokla.
Cadı gibi. Üf.
Yeni yeni öldürdüğüm hayvanlarla yıkamıştım.
Ay.
En son kendim.
Ay pis ya. Ay ne kadar pis.
Bir sene önce ama.
cadıcım diğer cadılarla toplantınız başlıyor. Yetişmemiz lazım hadi.
Aa evet doğru. Sen buna bak yalnız burada. Bu bir yaramazlık yapacak.
Tabii ben bu kapının önünde şey yapacağım. Duracağım.
Tamam.
Ay ben de burada erkeğimi bekleyeyim. Ay saçımı uzatsam gelir mi acaba? İmdat. İmdat. Yok mu beni kurtaracak biri ya? Uf.
Ya benim yok. Ah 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 imdat. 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 Beni kurtarsana. Hı, heh.
Allah Allah.
Aa, ben Rapunzel.
Hanımefendi siz de kimsiniz?
Siz kimsiniz?
Rapunzel mi?
Evet.
Ben Bernardo.
Aa, siz Meksikalı mısınız?
Evet, ben Bernardo. Bütün genç kızların sevgilisi ve İspanya'nın eski kralı.
Aa, merhaba, ben de Rapunzel. <laughs> Düz.
Rapunzel.
Evet.
Namın ta İspanyalara kadar vardı.
Evet evet, saçım nasıl?
Saçın şekil. Önünden çekileyim mi? Ha? Ha? Önünden çekileyim mi?
<laughs> Espriler, espriler havada uçuşuyor. Ama beni buradan kurtarmanız lazım.
Tabii.
Burada.
Ha, ne oluyor lan burada?
Ah! Ah!
Ne oluyor burada?
Bir dakika.
Açıklayın.
Açıkla.
Açıklasana oğlum.
Neyi açıklayayım lan? Her şey ortada işte.
Ha tamam hadi. Bak bunu görmezden geliyorum, tamam mı? Size bir şey anlatayım ya. Çok komik bir hikaye. Bakın şimdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Anı.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Aceleyle gitmen lazım içeri.
Ne oldu?
Cadı seni çağırıyor. Cadı seni çağırıyor.
Aa tamam.
Ha. Ha, bu da manyak.
Ne diyorduk?
Ha.
Ne diyorduk aşkım?
Ha, ya bir anda kaslar falan, of, on numarasın ha.
Teşekkür ederim. Senin için özel yöresel dansımızı yapacağım. Hazır mısın?
Yap bakalım. İspanya yöresel halk danslarından geliyor.
Evet, İspanya'da böyle dans ederiz biz. Hey. İspanya'nın en yakışıklı kralı o benim, o benim. Bernardo, Bernardo. Bernardo uşağımdır, uşak uşak Bernardo. Gelir gelir bulurdu, kızları alıp götürür. Uçar uçar giderdi, gider Kitsune'ye biner. Herkes ona bakardı, Kitsune'yle uçardı. Dındırın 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 dındırın.
Ya ben bir şey duydum sanki Rapunzel. İspanyalı bir Karadeniz'i duydum sanki. Yanlış mı duydum?
Evet evet, Karadenizli bir İspanyol kral var burada.
Hmm.
Doğru duymuş.
Hey.
Ama bu da manyak ya. Ay ikide bir geliyor.
Rapunzel, İstersen seni bu gördüğün harika, gökyüzünde bulutlarda bulunan şatodan alıp benim İspanya'da bulunan gece konduma götüreyim.
Heh, efendim. Olur olur, zaten burada cadı var bir tane manyak beni kaçırdı.
Ama bana o güzel saçlarından bir tutam vermen lazım.
Veririm de bu niye yine geldi ya? Dedikoducu <laughs> dinliyor dinliyor gidiyor.
Ve senin için yazdığım bir şarkıyı okumak isterim Rapunzel.
Cidden mi?
Evet, hazır mısın? Önce biraz hazırlanmam lazım.
Tabii tabii tabii, ben o zaman hemen şeyimi alayım. Limonatamı alayım da öyle.
Hazır mı?
Hazır.
Evet. <clears throat> Bir dakika. Nerede bu sözüm?
Hadi oku artık, merakla bekliyoruz.
Heh.
Hadi.
Saçlarını yol getir. Benden bu ömrü çalanı getir helalalay. Saçlarını yol getir la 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 lay. Benden bu ömrü çalanı getir la la lay.
Hey be!
La la lay.
Kral tatlı ses.
Ya çok güzeldi. Ben
Hadi gel seni Kitsune'mle bir tur attırayım şu şehrin etrafında.
ciddi misin? Kitsune'ne binebilir miyim cidden?
Ya Kitsune'yi beğenmediysen istiyorsan şöyle bir şeyim var. Gel arabama bin, uçurayım seni burada.
Hadi uçur beni. Arabayla buradan gidersen <laughs> yapmayalım bence.
Lan manyak mısın? Yapmayın sakın bunu.
Yapmayalım, hayır. Allah'ın cezası, ne yaptın? Ay. Ay. Ay manyak kral, ne yaptın sen öyle?
Ay çekilin.
Ah.
Çekilin kız, kız ne oldu?
Ah. Ay bu kral beni kaçıracağım dedi, kurtaracağım seni dedi. Ben de kandım kaslarına.
Allah cezanı vermesin ya. Of bu saftirik bir kız ya. Bu salaktır bu salak birazcık.
Bu kız mıydı?
Kral sen de gel. Bu <chuckles> Evet kızdı.
Ha? <laughs> Bu kız mıydı? Ay beni yine kandırdılar. Kral dediler bana, kralım dedi.
Nasıl ya? Sen kralım mı dedin? Sen kızsın.
Hayır ya.
Ay ama ay aman niye böyle ama etrafa söylüyorsunuz büyücümüz.
Allah cezanı vermesin Rapunzel. Sen bu kızı erkek mi sandın?
Evet, ne bileyim, kaslı maslı 10 numara gördüm, bir anda kandım.
Neyse
Ay
Ya
geçmiş olsun. Ben sana lokum getirdim. Şuraya bıraktım.
Allah razı olsun. Lokum dökmüş.
Babam
ben de biraz yiyeyim lokumdan. Nom nom nom.
lan yürü git boynuzları.
ulan ayı, getirdiğim mal yenir mi? Ayı. Ayısın sen. Ayı. Ayı.
Sana
Ben getirmedim ki.
doğru, o getirmedi. Cadı getirdi. Sana da büyü yapmayacak.
Her neyse Rapunzel, sana şarkımı söylemek istiyorum son kez.
Yeter senin şu şarkından bıktı. Şarkıcı ol artık.
Git ay gitara bul getir leley, saçlarını yol getir.
Bak Rapunzel, sana bir hikaye anlatacağım şimdi, tamam mı?
Anla sen anla.
Bir gün bir Pamuk Prenses var, tamam mı? Ondan sonra yedi cücelerle karşılaşıyor. Sonra prens geliyor. Ondan sonra bakıyor Pamuk Prenses yok. Diyor ki Pamuk Prenses nerede diyor. Öpecektim onu diyor.
Ay ay ne biçim hikaye bu böyle 7 tane erkekle bir tane kız, ne öyle öyle.
Ay içimi şişirdi ya.
Bir dakika. Bir dakika ama sonu çok güzel. Lütfen dinleyelim. Pamuk Prenses.
Ay böyle hikayeler istemiyorum. Ay.
Ay, ağzını burnunu kırayım, bir anlattırmadın.
Ay yeter ya, yeter Allah'ın cezaları yeter.
Ay anlat Allah bela.
Gidin buradan be, gidin.
Ay bak
Durun ben size bir habala hobala yapayım da bir şey olun ya. Düzelin gelin.
hastane param yetmediği için bakın burada yatıyorum fakirlikten. Allah belanızı vermesin.
Ya yeter, ben gitmek istiyorum artık. Ben gidiyorum, yeter size. Allah'ın cezaları. Yürü gidin.
Dur Rapunzel, son bir soru sormak istiyorum.
Sor.
Saçlarına kına yaktın mı hiç?
Hayır.
Tamam.
Hepsi.
Peki başka bir yerine? <chuckles>
Evet. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi selam.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu izlediyseniz ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ve video like atmayı unutmayın.
Bay bay.
<laughs> Sonunda bir şey pop kırdım ama neyse.
Gülün lan. Gülün.
<chuckles>
Hoşçakalın.
Gülerek bitirelim.
<laughs>
Ho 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 ho.
Hele sen ağzını ipanayla mı fırçalıyorsun?
Faster than my bullet.